Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım bugünkü falınızda sizleri neler bekliyor. Kolektife niyetleniyorum arkadaşlar. Beni her kim dinliyor, izliyor ise bu fal onun olsun diyelim. Hele bir de yorum ve beğeni yaparsanız yemede yanında kadar <laughs> yemedi yanında yat diyelim. Evet arkadaşlar, niyetlerinizi, dileklerinizi tutabilirsiniz. Umarım her şey yolundadır. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyifleriniz yerindedir diyelim. Şöyle bir ne yapıyorduk? Niyetleri tutuyorduk. Neyse haliniz, o çıksın falınızda. Bu fal kaçmaz arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin, pişman olmazsınız. Bakalım. Oo la la. Sizin için kıyasıya mücadele eden iki kişi kim? Aman Allah'ım, çarpışıyorlar, çarpışıyorlar ve çarpışıyorlar arkadaşlar. Bunlar kim? Birisi yanınızdaki gibi Koç burcuna benziyor. Diğeri de dışarıda kalmış. Bu kişiyle sanki 1-2 yıldır ara vermiş olabilirsiniz. İkisi de sizi seviyor. Sizde birisi alışkanlık, artık birisi de seçim yapmak zorunda kalabilirsiniz. Böyle. Balık burcundan olabilir diğeri de. Hanımlar, resmen sizin için kıyasıya mücadele eden, kapışan birileri görünüyor. Evet. Arkadaşlar, sanki böyle bir kişiyle kavga edebilirsiniz, tartışabilirsiniz. Hevesli hevesli bekliyor gibi. Çatmanızı bekliyor ya da bir kıvılcım bekliyor gibi. Biriktirmiş, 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 hepsini boşaltacağı günü bekliyor. Anında olacak ama. Öyle bir durum yaşayacaksınız ki ne var ne yok anında şöyle bir yayacak ortaya, rahatlayacak. Bayağı bir bunalmış bu insan, içine at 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 at. Ne kadar içine attığı şey varsa sanki size haykırmak istiyor gibi. Takışmak ve tartışmak için can atan biri var. Bundan uzak durmanızda mümkün mertebe fayda var. Uzaktaki yakınlarınız sizlere doğru yönelebilir. Ya bunları sizler çağıracaksınız ya da aranızdan birisine böyle bu hafta bir müjde de olabilir. Ya çocuk ile alakalı bir rahatsızlığınız olacak ya da doğum yapmak üzere olabilirsiniz. Yardıma geliyorlar da olabilir. El kulağında bu kişilerin geldi gelecek.
Yani böyle bebekle alakalı konularınız ağırlıklı olacak aranızdan bazılarınızın. Haneye katılan yeni bir üye de var diyebiliriz. Ne yapacağınızı şaşırmışsınız. Size doğru koştura koştura böyle yüzerek gelen bir balık var arkadaşlar. Bu balık size böyle sizi çok seven, her konuda da size yardım ve destek etmek isteyen bir kişi tarafından gönderiliyor. Yani sizler tabii ki çalışıyorum, ediyorum, şöyle böyle diye olabilirsiniz ama iş bağlantılarını o kişi yapıyor da diyebiliriz. Ya da sizi her konuda ama her konuda destekleyen bir destekçiniz var. Ya nur yüzlü, güzeller güzeli bir bayan görünüyor burada. Büyük ihtimal bu sizsiniz. Sizi de evlilik konusunda ikna etmeye çalışan bir kişi görünüyor karşınızda. Ama buna karşı güvenemiyorsunuz. Size karşı yapmış olduğu büyük bir hıyanet, büyük bir ihanetten sonra evet sevginiz var, halen bitmemiş. Halen ben bu Şerru'yu seviyorum diyorsunuz. Ulan diyorsunuz, bendeki sevgiye tüküreyim diyorsunuz. Bana yapmadığı etmediği namussuzluk kalmadı. Hala ben bu kişinin için ölüyorum, bitiyorum, deli divaneyim diyorsunuz. Anlam veremiyorsunuz. Acaba bu kişi bana büyü mü yapıyor? O kadar bağlanmışsınız ki sanki sizi kendine büyülemiş. Çok büyük ihanetler yapmış size hanımlar bu beyefendi. Aşırı derece yakın olduğunuz kişilere mi bakmamış? Ya da çok samimi olduğunuz birisiyle beraberlikte mi bulunmamış? Hele bir de sanki böyle sizden uzak mesafede olabilir. Bu telefonda böyle özellikle bir şeyler yapmış bunlar. Yani neden diyorsunuz, neden? Hakikaten neden? Ah benim gördüklerimi sizler de bir göreydiniz. Bu kişi düzeldiğini size ima ediyor, söyleyemiyor. Tabii ki sizler bu kişiye sanki bunları ima etmişsiniz ama kabullenmemiş. Lakin düzeldiğini size yansıtmaya çalışıyor. Düzelme falan yok. Bugün yarın birini daha gözüne kestirse onunla da aynı muhabbetleri yapar. Tel muhabbetini seven bir beyefendi bir de hanımefendi görünüyor. Hanımefendi sizin yakınlarınızdan biri olabilir. İkisine de zaten sırtınızı dönmüşsünüz. Ama bir erkek ile alakalı yeni yeni barışmalarınız olabilir de ya bence bu kişiyle evlilik yolunda gitmemenizde fayda var. Yarın bir gün gene aynı haltları, aynı okları yemeyeceğinden emin olamazsınız. Sizi yarı yolda bırakan kim? Bu kişi neden hala böyle, nasıl diyeyim, ulaşmaya çalışıyorsunuz? Güvenmeyin arkadaşlar. Bunlara güvenmeyin.
Evet dostlarım, canlarım, şekerparelerim. Yengeç burcundan size bir adım gelecek. Bakın aranızdan birisine Yengeç burcundan bir adım geliyor. Koşarcasına size doğru yönelecek. Bu kişi insan gibi insan, adam gibi adam ama hakikaten. Bakın böyle birini bulduğunuz zaman tuttunuz ya bir yerinden, bırakmayın. Yani hayatta bırakmayın. Gerçekten insan gibi insan. Gidebildiğiniz yere kadar gidin bu kişiyle arkadaşlar. Hiçbir konuda size bir zararı, kötülüğü dokunmayacak diyebilirim. Hani bazı insanlar vardır. İşte görmediğini görmüş gibi, bilmediğini bilmiş gibi anlatırlar. Ama buradaki Yengeç Burcu simgesindeki kişi her kimse ağzı da sıkı, her bir yerleri sıkı. Bu insan kendini güzel bir şekilde tutabiliyor. Mukaddes, muhterem bir varlık diyebilirim. Bununla çok güzel bir aşk yaşayacaksınız. Bakın rüya gibi bir aşk yaşayacaksınız hanımlar, beyler. Ya da aranızdan bir Yengeç burcu erkeği böyle bir bayan ile, evet zaten <laughs> bayan ile yaşayacaksınız. <laughs> Yani bir bayan ile rüya gibi bir aşk yaşayacaksınız. Sizleri bekliyor. Siz ona, o da size ilaç gibi gelecek diyebilirim. Bedenler birbirine böyle sarılmış, kenetlenmiş gibi. Çok güzel şeyler görüyorum arkadaşlar. İki kuş var. İkisi de kendi aralarında ötüşüyorlar. Size doğru gelmek istenen bir haber, gönderilmek istenen bir haber olabilir. Bu haber birazcık ikilemde kalmış. Duymanızı, görmenizi, bilmenizi kimler istemiyor? Böyle bir konudan sizi yozlaştırmaya çalışıyorlar, uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Evet, sıkıntılı bir konu var, püçürlü bir iş var. Ama bu püçürlü bir sıkıntılı iş hallolduğu zaman arkasından güzellikler gelecek, güzellikler akacak. Yani kırgınlık yaşadığınız, takışma içerisinde olduğunuz kişiler ile alakalı bir iletişim olacak ama bu iletişim olmasını istemeyen birileri var. Neden mi? Yapılan laflar, yapılan sözler ortaya çıksın istemiyorlar gibi. 3-4 arkadaş kafa dağıtmak için bir yere gidebilirsiniz. Sanki böyle bir kaçamak yapmayı düşünüyorsunuz. İki bayan, iki erkek gibi. Güzel bir zaman dilimi sizleri bekliyor olacak. İşten, güçten kendinize zaman ayıramamış olabilirsiniz ama en azından yakın bir zaman diliminde bir dinlenmeniz olacak. Ruhen her yönden şifalanacaksınız.
Size uzak mesafede olan yüklü miktarda bir paranız ya da miraslık konularınız olabilir. Bunlar ile alakalı da aydınlanmalarınız söz konusu olacak. Ya kim buradaki bir elmanın yarısı, biri sensin biri ben dediğiniz bir kişi var. Ama o kişi zorla, yani zorlasa da olmuyor arkadaşlar. Sanki bir elmanın yarısı değil de diğer taraf armuta benziyor. Neden böyle? Sıkıntılı durumlar var gibi görünüyor. Bu kişiyi yani zorlasanız da olmuyor gibi. Olacağı da çok zor. Evet, uykusuzluk başınıza vurmuş arkadaşlar. Uykusuz gecelere talim diyorsunuz. Gece gündüz uyumayan, gece gündüz çalışan iş üzerinde birisi var. Kim bu? O kadar çok yoruluyorsunuz ki sanki ayakta uyuyor gibisiniz. Gündüz ya da gece işte çalışıyorsunuz, uyuyamıyorsunuz. Evde de uyutmuyorlar anam sizi. Hasretsiniz, inanın uykuya hasret kalıyorsunuz. Ayakta sallanıyorsunuz. Uykusuzluktan gitmezsem daha bir şey olmaz bana diyor bazılarınız. Böyle güzel bir şeyin başına sizi oturtmak isteyen kim etrafınızda? Umarım güzel gelişmeleriniz olur arkadaşlar. Kazançlı bir iş aslında. O kadar güzel bir şeyin böyle başına oturacaksınız ki arkadaşlar. Bu işten her iki tarafta kazançlı çıkacak. Aile içerisindeki zıtlaşmalar, kara bulutlar, karabasanlar yavaş yavaş ortadan kalkıyor da diyebiliriz. Çok yakın çevrenizde size sıkıntı vermeye çalışan birilerine dikkat etmenizde fayda var. Kim bunlar bilmiyorum ama böyle birazcık olumsuzlukları üzerinize yıkmaya çalışıyor gibiler. Evet, beşli bir vadede olumsuz, sıkıntılı, üzüntülü bir haber alabilirsiniz. Alelacele sanki bir yere gideceksiniz ya da sizi gelip alabilirler. Geçmişe dayalı iki kişiyle karşı konuşma yapacaksınız. Sizinle karşı karşıya gelip konuşmak için can atan birileri görünüyor. Bu kan bağınız yok bunlarla. Arkadaş, eski bir dost olabilir. Anlatmak istediği şeyler var size, laflar var. Hep yani etrafı laf zaten. Ne kadar sıkıntılardan, takışmalardan ve tartışmalardan uzak durmaya çalışsanız da böyle Kaşınan, kaşım kaşım kaşınan da birisi görünüyor. Resmen tırmalı beni, kaşı beni diyor. Uzak duracaksınız ama. Bela çağırıyor diye koşarak gitmeyeceksiniz arkadaşlar. Belalardan, musibetlerden uzak duracaksınız da diyebilirim. Yani sizi görmek isteyen, çağıran, özleyen birisi var ama her çağıranın yanına da tabii ki gitmeyin arkadaşlar. Ne kadar sevse, ne kadar özlese, ne kadar görmek istese de bu kişinin böyle bir hıyanetliği olabilir. Artık bilmiyorum, ona göre iyi ama bakın o kişiye göre iyi olabilir. Hani iyi bir şey yapıyorum zanneder ama sizin tarafınızdan baktığınızda aslında hiç de iyi değil. Yani o belki sevgisine yenik düşecek ama sizin açınızdan baktığınız zaman hayatınızda büyük değişimler, kötüye giden değişimler söz konusu olabilir. Haneye, ailenize, yuvanıza böyle yeni yeni akarlar girecek. İşsiz olan her kim var ise yakın bir zamanda güzel bir iş sahibi olacak diyebilirim. Şimdiye kadar boşta kaldığı zamanı telafi edecek. Birileri yüzünden boşta kalmış aslında. Boşta kalacak bir insan değil. Nasıl birileri yüzünden? Kimse kimsenin rızkına mani olamaz. Tabii ki Allah-u Teala imtihan ediyor herkesi. Lakin hani emir komuta ile değil, bir takım kötü blokajlarla, engellerle, maddi ve manevi rızık kapıları kapatıldığı zaman tabii ki yaratan müsaade etmesi olmaz. Ama imtihan ya, kısa kısa müsaadeler yapabiliyor. Ama bu konular ile uğraşanları da yeri geldiğinde o kadar güzel cezalandırıyor ki kendileri bile inanamıyorlar. Ciddi anlamda mal kayıpları yaşayabiliyorlar ya da kar marjlarında ciddi oranda düşüşler olabiliyor. Sen kimsin birilerinin rızkına mani oluyorsun? Sen kimsin birilerinin maddi ve manevi düşüş yaşamasını sağlıyorsun? Sen kimsin birilerine zarar vermeye çalışıyorsun? Boşuna dememişler, gururlanma insanoğlu, senden büyük ilah var, kafana bir tane kodumu yerle yeksan olursun. Ne evin kalır ne köyün kalır, her şeyin yerle yeksan olur. Allah-u Teala hatırlatır. Gördün mü? Bak senin kâr marjlarında ne kadar düşüşler oldu. Ama şöyle bir kafasını gezdirmiyor o insanlar. Acaba kime ne gıcıklık yaptım? Acaba kimin ekmeğiyle oynadım da benim kâr marjımda ciddi oranda düşmeler oldu? Yani. Birine karşı bir özleminiz mi var sizin? Bir gözyaşı döküldü. Karşılıklı bir inatlaşma da olabilir. Bir yakınınız ile alakalı. Aslında inatlaşmayı da geçmiş ya. Aranızdan birinize çok yakın, aşırı yakın olan bir kişinin büyük bir hilesi olmuş. Hile hurda içerisine girmiş bu insan. Hıyanet yapmış diyebilirim.
Evet, yeni ev kurmayı düşünen kim? Arka arkaya bez eşyalar, her bir şey. Sanki böyle bir eyleme geçiyorsunuz artık. Durağanlık enerjisinden çıkıyorsunuz. Yapmanız gereken işleri biriktirmiş, biriktirmiş, biriktirmişsiniz. Hepsini sanki 2 ay ya da 2 hafta içerisinde büyük paralar çıkacak elinizden. Sanki yeni bir ev kuruyorsunuz. Bütün eşyaları ya yeniden toparlıyorsunuz, dizayn ediyorsunuz ya da yeni evlenecek birisi de olabilir. Çok büyük böyle eşyalar, maddi değeri de büyük bu eşyaların. Çok güzel paralar çıkacak elinizden. Kazanıyorsunuz ki çıkıyor arkadaşlar ya. Yeni bir ev kurabilirsiniz. Bir yerden bir ev ile alakalı beklentileriniz var. Bu konu ile alakalı da bir müjde alacaksınız. Yani ne bileyim, ortak bir ev olabilir. Bir taraftan bir taraf satmaya razı değildir. Sizin de gözünüze kestirdiğiniz ev orasıdır. Çok da pahalı, böyle bayağı bir değerli bir yer görünüyor. Burayla ile alakalı da bir müjde gelecek size. Umarım hakkınızda hayırlısı olur. Evet arkadaşlar, gönül dostlarım, ruhtaşlarım. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Beni dinlediniz, izlediniz, değer verdiniz. Kanalıma beğeni ve yorum yapanlara ayrıyeten şükranlarımı sunuyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Bye bye. Sevgiler ve selamlar. Hoşça kalın, dostça kalın.